Hazır mı Zümrüt?
Ya hazırım da benim arabayla gitseydik.
Olmaz. Bu gece benim misafirimsin. Hadi atlayıver gari.
Nereye götürüyorsun beni?
Ya sürpriz söylenmiş Zümrüt. Atlayıver gari hadi.
İyi. Peki madem.
Şu gazamın kenarlarından tutuver de şimdi düşmemiş mi olmasın.
Ne yapacağını biliyorum değil mi gülüm?
Biliyorum biliyorum. Tam 21.45 çift sıfırda itfaiye arayacağım. Hadi bakalım.
Jeton almadan nereye gidiyorsun sen oğlum?
Kafam kaldı be.
Hadi kolay gelsin. Yalnız yavaş çek satış içinde.
Yavaş çek Sadıç kopası. Galı. Kaçıncıya gari. Hadi.
Bırak gari iş yapacağım, bırak. Buradayım, bir yere gitmiyorum ben.
Yakalamazlar bizi değil mi Sadıç? He? Vallahi yakalarlarsa haneye tecavüzden hapse atarlar. Gün yüzü göstermezler bize. Aslında biz yanlış yaptık. Hemen buraya gelecekti. Ben telefon kulübesine gidecektim. Niye böyle oldu?
Ağzını öpeyim Cemil. Sen telefona gidecektin, Emin burada olacaktı. Keşke öyle yapsaydık.
He.
Böyle şu an benim kafamı dürtükleyen kimse olmayacaktı. Oğlum iş yapıyoruz burada be. Operasyon üstündeyiz lan.
Ya yakalanırsak Sadıç?
Cemil.
Cemil. Yanaş kıyıma yanaş. Bu saatte biz seninle uğraşmıyorum bak. Yürü gari benimle, tut da yürü. Bırak gari, buradayım Cemil, bir yere gittiğim yok. Çardağı bulduk. Dök gari dök. Dök çabuk dök. Dök lan. İyice dök, iyice dök. Elin korkak alıştırma. Yetim mal değil ya. Dök bakayım. Fırla dök.
Allah'ım sen beni affet ya. Allah'ım sen beni affet.
Huyanlı dök, huyanlı dök.
Allah'ım sen beni affet.
Kaç dakikamız kaldı gülüm?
2 dakika.
Ha, o zaman biraz daha bekleyeceğiz.